Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün Tuzla mevkii dediğimiz mevkide daha önceden de size eşyaları tamamlanmamıştı, çekimini yapmıştım ama şimdi apartmanın içinden giriş yaparak çekim yapmak istedim. Bakın bu şekilde sadece iki katlı, tek kat merdivenle çıkıyorsunuz. Yeni bina gayet ferah, geniş. Her katta dört daire var ama çok geniş. iki artı bir eşyalı uzun dönem kiralık portföyümüzün çekimlerine geldik. Evet, şöyle döneyim arkamı. Kapıdan girdiğimizde sağ tarafımızda portmantomuz var. Açık mutfak salon şeklinde iki tane oda, genişte bir balkonumuz var. Evet, söylemiştim, daha önce çekimini yapmıştım buranın ama eşyalarımız tam değildi. Şimdi eşyalarımız tamamlandı. Sizlere daha net olsun diye tekrardan bir çekim yapmak istedim. Sıfır binada, site içerisinde havuzlu, havuzlu site içerisinde eşyalı iki artı bir uzun dönem. Yıllık, yani yıllık diyorsunuz. Yıllık dediğim zaman e, hani sezonluk değil, o anlamda yıllık diyorum. Siz isterseniz iki sene, üç sene oturabilirsiniz. Onda problem yok. Evet, klimamız da bağlandı. Onu da söyleyeyim. Evet, şimdi ilk odamıza girdiğimizde bu şekilde bir oturma köşe koltuğumuz var. Bir tane dolabımız var. Burada boş bir alanımız var. Siz fazla eşyanız varsa, kitaplığınız varsa onları değerlendirebilirsiniz. Hemen şöyle ortada genel kullanım banyomuz var. Ve ana yatak odamız. Çift kişilik yatağımız. Sürgü kapaklı portmantomuz, şey sürgü kapaklı gardırobumuz. Bugün üçüncü çekimim. Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Yoruluyoruz. Sizler için, sizlere daha net anlaşılır videolar çekebilmek için. Evet, dediğim geniş balkonumuz burası. Çok keyifli. Ee, yemek masası, oturma grubu çok rahat sığabilecek genişlikte bir balkon. Evet, şurası İzmir Çanakkale asfaltı. Arkası zaten deniz. Ee, şuradan da girebiliyorsunuz denize. Ee, hemen birazcık daha yürüdüğünüzde oradan da giriş yapabiliyorsunuz. Evet, sitemize havuzlu site demiştik. Havuzumuz hemen burada. İnşallah bu sene aktifleşecek. Şöyle göstereyim. Ee, ara mesafeniz, önünüz açık. O yüzden e, bahçe peyzajımız başladı. Şu anda bahçe peyzajımız da yapılıyor. Arkanız komple zeytin ağaçları zaten. Bence çok keyifli, çok güzel.
iki artı bir. Dediğim gibi bugün yine söylüyorum. Ee, yirmi Mayıs iki bin yirmi beş bugün itibariyle kira bedelimiz aylık otuz bin liradır. Bu portföyümüzle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Keyifli seyirler.